Evet, diyor ki verilen metinde ahiret inancının insan hayatına kazandırdığı hangi unsurdan bahsediyor diyor. İnsanlar ölümü çok farklı şekilde algılayabilmekte. Hayatlarını buna göre şekillendirmektedir. Buna göre şekillendirmekten bahsediyor. Ölüm kimine göre korku kaynağı kim iken kimine göre huzura açılan bir kapıdır. Kimine göre varlık aleminin yok oluş iken kimine göre sonsuz bir hayatın başlangıcıdır. Kimine göre ölüm karşısında direnmek gerekirken bir başkasına göre ölüm kabullenmesi gereken bir olaydır. Buradaki ölüm algılayışını belirleyen en önemli faktör bireyin sahip olduğu dini inanç düzeyidir. Yani aslında ölüm, e, ölümü baz alarak bu şu anki yaşadığı hayatı anlamlandırmaya çalışmıyor mu? Evet. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Bu ayette aşağıdakilerden hangisi ulaşılabilir diyor. Bakalım. Her insan amelini boynuna yükledik. Kıyamet günü kendisine açılmış olan olarak karşılaşacağı bir kitap çıkaracağız. Oku kitabını bugün hesap sorucu olarak sana nefsin yeter denilecektir. Yani e, kitabı sağdan verilenler, soldan verilenlerden bahsediyor ya. Şundan bahsediyor. Diyor ki günahların ne kadar ağır, sevapların ne kadar ağır. Bu ağırlığı neyde tartıyorduk? Hatırlayın. Şöyle bir elimle yazmaya alışacağım. Bir mizan terazisine, değil mi? Hangisi yüksekse cennete gidiyordu. Yani sevapların yüksekse cennete, günahların yüksekse cehenneme, Allah göstermesin. Burada mizanla ilgili hangi seçenekte var? C seçeneğinde. Gençler, Müslümanların kurduğu vakıflardan bahsetmiş. Yardım kuruluşları, aşevlerinden, köprülerden, hastanelerden, yani zekat dışındaki şeylerden, Allah rızası için yapılan, gönülden gelen şeylerden bahsetmiş. E bu da sadakayı cariyedir. Fıtır sadakası kurban, e pardon, Ramazan ayında yapılan sadakadır. Kurban kesmek zaten bir bu, vaciptir. Umre yapmakla alakası yok. Zekat vermekle zaten zorunlu olduğumuz için almıyoruz. Sadakayı cariyedir. Cevabımız A seçeneğidir.
Her nefis mutlaka ölümü tadacaktır. Biz sizi gerçek değerinizi ortaya çıkarmak için şerle ve hayırla imtihan ediyoruz. Sonunda zaten bize döneceksiniz. Burada hangisi ulaşılamaz diyor. İnsan bu dünyada sınandığı, evet. İnsanın ölümden kaçamayacağı, her canlı mutlaka ölümü tadacaktır ayeti. Ahiret hayatının gerçekleşeceği, öbür dünyadan bahsediyor. Kötülüğün de iyiliğin de var olduğu, hayır ve şer, bundan bahsediyor. Ama insan eylemlerinin Allah'a bağlı olduğu değil, insanın kendi iradesiyle seçimi sonucunda elde ettiği ödül veya cezayla ortaya çıkar. O yüzden cevabımız E seçeneğidir. Dünya ile benim misalim bir ağacın altında gölgelenen sonra da terk edip giden yolculuğun misali gibidir. Yani şundan bahsediyor. Ben bu dünyada öylesine gelip geçen biriyim. Asıl dünyam öbür dünya diyor. Yani ben bu dünyadan göçüp gideceğim. Yani ben öleceğim diyor. Vermek istediği asıl mesaj insanların ölümlü olduğu, bu dünyaya çok fazla bağlanmaması gerektiği. Cevap A seçeneği. Hangisi ahiret aşamalarında kıyamet anını anlatmaktadır? Burada ölümsüzlükten bahsediyor, nefisten bahsediyor, e, cennetten bahsediyor. Ama e, burada e, cehennemden bahsediyor. Ama burada asıl kıyametten bahsediyor. Ne diyor? Gökyüzü yarılacak, yıldızlar dökülecek, denizler birbirine katılacak, kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman insanoğlu neler yaptığını, neleri de yapmadığını bir bir anlayacaktır. Bunlar kıyametin olacağı gün olacaklar. O yüzden cevabımız D seçeneği. Verilen ayette ahiret aşamalarından hangisine vurgu yapılmaktadır? Allah diriyi ölüden, ölüyü de diriden çıkartır. Ölümün ölümden sonra yeryüzünü diriltir. Siz de mezarlarınızdan işte böyle çıkarılacaksınız. Yani mezardan çıkarılma anından bahsetmiyor mu? E biz buna bas demiyor muyuz? Evet. Sura üflenir. Allah'ın dilediği kimseler dışında göklerdeki ve yerdeki herkes ölür. Sonra bir anda bir daha üflenir. Bir bakarsın onlar kalkmış geliyorlar. Yine yeniden dirilme. Allah rüzgarları gönderir. Onlar da bulutları hareket ettirir. Biz de bulutları ölü bir toprağa sürer ve onları ölümden sonra yeryüzünde diriltiriz. İşte ölümden sonra diriliş bahsediyor. Bu da bas demektir. Mizan, berzah, kabir hayatı, mahşer toplanılan yer kıyamette. Kıyamet zaten kıyamet, mizan ise sevap ve günahların tartıldığı yerdir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir.
Kıyamet olayından sonra yaşanacaktır. Hangisi kıyamet olayından sonra yaşanacaktır? Kıyamete girmeden önce biz berzah aleminde, mezarda, şöyle bir mezar taşımız olsun. Şöyle bir mezarımız olsun. Şurada da çiçeğimiz. Biz burada bekliyoruz, tamam mı? Burada bir kabir hayatı yaşıyoruz. Biz bu hayata berzah hayatı diyoruz. E, kıyamet daha kopmadan biz buradayız. O yüzden berzah hayatını almıyorum. Hocam bas ne demek? Bas da kıyamet koptuktan sonra senin mezardan çıkıp dirilmen anlamına geliyor. Haşir zaten kıyametten sonra toplanacak yer. Mizan ise kıyametten sonra günah ve sevapların tartılacağı yer. Hangisi o zaman berzahı almıyoruz? bir, iki ve üç. O da E seçeneğinde mevcut. Cenaze namazı ölen için dua yerine geçen ibadet bir ibadettir. Hangisi yanlış bilgidir? Farz-ı kifaye bir namazdır. Evet, belirli bir topluluk yaptıktan sonra diğer topluluklardan hüküm kalkıyordu. Sübhaneke duası okunur ve Celle Senayük'le beraber okunur hatta. Bu yanlış. Cenaze namazında secde yapılmamaktadır. Evet, secde değil, ayakta yapı, e, cenaze namazı kılınır. Bu namazda eğilmek denilen rükû da yoktur. Evet. Toplumda en az bir kişinin bu namazı kılması zorunludur. Kimse kılmazsa farz-ı kifaye olarak üzerine düşer. O yüzden cevap Bursa. Evet, yukarıdakilerden hangisi, hangileri bir Müslümanın vefat eden Müslümana karşı olan görevlerden biri değildir diyor. Bakalım. Ee, taziyede bulunmak. Ee, evet, bu görevlerden başınız sağ olsun demek. Ölen kişi için helallik almak. Ölen için evet. Cenaze namazına katılmak. Evet. Kötü huylarını hatırlatmak, tam tersi iyi huylarını hatırlaman gerekir. Ölünün arkasından böyle kötü kötü konuşulmaz. Ahirette nereye gideceğini konuşmak. Hani böyle bir anket yapmış. Sizce nereye gidecek? Cennet mi cehennem mi? Çok günah ve çok saçma, çok saygısızca böyle yapanlar var. Instagram'da yapmışlar özellikle. O zaman hangileri değildir dediği için Bursa dört ve beş. Evet, bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yeni kültürde uygulanan ama İslam'a uygun olarak kabul edilmeyen bir gelenektir? Burada şundan bahsediyor. Ee, İslam'a göre uygun olanını biz kültürümüzde uygularken İslam'a uygun olmayanı almayız veya uygun hale getiririz. Bundan bahsediyor. Hangisi diyor bu bununla kabul edilmeyen, yani uygun olmayan bir şeydir diyor. Ölümün kırkıncı gününde yemek yemek. kırkı gençler aslında şaman geleneğinden gelir ama kırkıncı günü ölümü e, ölecek, ölmüş olan insanı hatırlamak bu güzel bir davranıştır. O yüzden biz de devam ettirmişiz. Ölen kişinin arkasına ağıt yakılmaz gençler. Özellikle üzülürsün, ağlarsın tabii ki de ama Peygamber Efendimiz bağıra çağıra saçını başını yırtacak şekilde ağıt yakmayı onaylamıyor. Ölen kişinin varsa borcu ödenir. <clears throat> Vefat eden kişi için topluca Kur'an okunur. Evet. Ölen kişinin vasiyetini yerine getirilir. Ne istiyorsa ölmeden önce yerine getirilir. Ve cevabımız B seçeneği, ağıt yakılmaz, unutmayın. Hangisi teçhiz görevlerinden, işlemlerinden biri değildir diyor. Bu nedir aslında teçhiz? Ölen kişinin kefenlenmesi, defnedilmesi, işte dua okunması vesaire. Ama taziye ölen kişinin ailesine yapılır. Taziye bambaşkadır. O yüzden cevabımız D seçeneği.